Kaçak değil.
Kaç tane var elinde? Kaç adet?
Ee, şu an bir tane var maalesef.
Bir tane mi var?
Aynen.
Tamam gel sen de bir gidelim hadi.
Tamam.
At, atla arabaya depoya gidelim.
Gi- giremiyorum. Girdim.
Ha. Şey yap. Elindeki ne kadar silah varsa onların hepsini bana bir çıkartsana.
Abi birkaç tane de şey var. Hediye kutusu var da onları da çıkartayım mı?
İstiyor mu lan imkan?
Olur vallahi abi.
Çıkart çıkart ya, onları da çıkart. Çıkart ne var ne yok çıkart.
Merhaba Keskin abi.
Aslansın lan abi.
Merhaba Furkan.
Kıymetiniz.
Ha, ee, bu arada tamam bir dakika. Evet.
Kaç, kaç para fiyat çekiyorsun buna?
Ee, toplam hesaplayayım mı? Bir dakika.
Ver bakayım bir fiyat ya. Yap bakayım abine bir şeyler.
Size biraz indirim yapacağım. Ekstradan.
Yap bakayım.
Abi elindeki silahları sayar mısın ya? Ha hatırladım bir dakika. Be. Gerek kalmadı. Abim ee, toplam fiyat şöyle oluyor.
Dostum yedi adet.
Evet.
yedi adet kaçak var. Bir adet de Geosatçı susturuculu var.
Bir dakika abi, ben çekileceğim bir dakika.
Tamam.
Geç bakayım Furkan.
Abim cevap bir buçuk milyon falan oluyor indirimli hali.
Efendim. Efendim.
Buradayım abi, buradayım buradayım.
Furkan çağırdı da Furkan gitti ama.
Buradayım buradayım.
Ha.
Bir buçuk milyon mu oluyor?
Aynen.
Abi bir şey.
Daha ucuza satıyorum abi ben kaçak ya.
Al.
Tamamdır. Hayırlı olsun.
Hadi Allah'a emanet beyler.
Kolay gelsin.
Gel sen buraya Emircan.
Lazımsa ben de vereyim.
Ne var sende?
Keskin baba. Kaçak. Ne istiyorsan var herhalde.
Dayı bu silahlar bana fazla gelir. Ben zaten kendim için almadım. Sağa sola dağıtmak için aldım. Lazımsa ben size vereyim. İhtiyacınız varsa.
Sniper lazımsa o da var. Pompalı.
Ben e, bir dakika geçebilir miyim?
Yok dayı ben geç oldu dostum geç.
Sağ ol.
Ben kaçak kaçak şey değil benim ya. İş.